Kurban Bayramı süresince yurdun dört bir yanında hareketlilik yaşandı. Kimileri deniz, kum ve güneşin tadını çıkarmayı tercih ederken kimileri ise turistik bölgelere akın etti. Bayram tatiliyle birlikte uğrak nokta haline gelen Konya binlerce turist ağırladı.
Bayram tatilinin son gününde de Mevlana Türbesi doldu taştı.
Giresun'dan geliyoruz.
Gaziantep'ten geliyoruz.
Bursa'dan geliyoruz.
Van'dan geliyoruz.
Gaziantep.
Ankara'dan geliyoruz biz.
Kayseri, Alanya, Alanya, Kayseri yapıyoruz.
Biz İzmir Bergama'dan geliyoruz.
İstanbul'dan geliyoruz.
Antalya'dan geliyoruz.
Aydın Söke.
Afyon'dan geliyorsun abi.
Bayram tatilinin sona ermesiyle dönüş yolunda olan vatandaşlar Konya'ya uğramadan geçmedi.
Yoldan geçiyorduk, uğrayalım dedik.
İzmir'e dönüşü için devam edeceğiz. Yolda belki Afyon'da bir iki bir yere uğrarız. Onun dışında İzmir'e doğru devam edeceğiz.
Yol üstü kendisine uğruyoruz Mevlana'ya.
Hazreti Pir'in türbesi binlerce yerli yabancı misafir ağırladı.
Güzel bir şehirmiş. Beklediğimden de geniş bir şehirmiş. Daha küçük bir şehir bekliyordum.
Şimdi Mevlana Hazretleri'nin türbesini ziyaret ettik.
Tarihimiz, insanları çok güzel.
Konya eski şehri ya, şunu Mevlana'nı bir ziyaret etkili geldik.
Aa, gez dünyayı gör Konya'yı demişler. Konya'yı gezmeden olur mu?
Vallahi biraz gezelim dedik.
Konya kadim şehir. Mevlana'yı görelim dedik ne zamandır.
Gelmişken de gezelim dedik.
Kimi rüyasında gördü, kimi gezmeye geldi. Turistlerin vazgeçilmezi hiç şüphesiz Mevlana Müzesi oldu.
O ruhani havası bizi çekiyor buraya.
Rüyamda gördüm.
Karapınar'daydık 10 gündür. Bugün de Mevlana Hazretlerimizi ziyaret edelim dedik.
Mevlana'nın şehrini görmek için geldik.
Koşulsuz kabul ettiği için galiba ya. Ne olursan ol gel.
Mevlana'yı görelim dedik, tanıyalım dedik Konya'yı.
Manevi bir şey Mevlana özellikle.
Konya'nın bir şeyi var böyle insanı çeken bir yönü var. Manevi çok güzel.
İşte hepsini gezeceğiz, soracağız, bulacağız, gezeceğiz yavrum.